Bugün Among Us oynayacağız. Arkadaşlarım bana söylüyordu. Among Us diye bir şey var. Takım arkadaşına ihanet edebiliyorsun. İmparator diye bir şey, İmparators diye bir şey mi? Ne varmış? Ona şey yapabiliyorsun. Yani öyle bir oyun. Evet, açıl hadi, açıl hadi. Sesini biraz kısalım. Şu kırmızı lider oluyor genelde arkadaşlar. Kendimiz oluşturalım. Evet. Şöyle. Buradan da şapka seçebiliyorsunuz. Ben koronadan korunacağım. Gözlük mantıksız olur arkadaşlar. Çünkü gözünde zaten cam var. Bu olur. Evet arkadaşlar. Çünkü genelde kimse gelmiyor. Ama siz gelebilirsiniz. Bunlar ne? Bunlar ne ya? Allah'ım yarabbim, bunlar ne? Ya da arkadaşlar çıkayım ben bundan. Şöyle bir şey yazalım. Rastgele ne yazalım? Uy. Uy uy. Gönderdim. Neyse. Şimdi buradan direkt çıkacaksınız ki bundan. Şunu da silelim. Buradan direkt çıkacaksınız. Sonra geri gireceksiniz arkadaşlar. Girmesi biraz zaman alıyor. Evet. Böyle biraz zaman alıyor girmesi. Evet. Among Us'ı olan, yani Among Us oyunu olanları yorumlara Among Us yazsınlar. Yorumlara Us yazsınlar. Among Us'ı olanlar kısacası yoruma Us yazsınlar. Evet, böyle dolanalım biz de. Vıy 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 vıy. Dip dip. Arkadaşlar ne seçmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Bu ne? Bu ne? Güzel bir saç, evet, güzel bir saç. Start. Daha 7-9 oğlum, ne startı? Arkadaşlar evet, bazen siz başlatabiliyorsunuz. Burasının 9 olması gerek. Burada evet 9'da 9. Başlatabilirler şimdi.
Go yazalım biz de. Go. Go. Hadi abi ya, başlatsana. Bakın şunlardan almak için para ihtiyacımız oluyor arkadaşlar. Hadi abi ya. Ha, 7 kaldı yine. Abi başlatmıyor ki. Arkadaşlar bir tane adam var, bir tane adam başlatmıyor. Çok saçma bir şey. 3, 3, 3 ihanet, 3 ihanet. Evet, ben de katıldım. 10 olması gerek şimdi. Dynamite. Ya bu renkleri nasıl çıkartacağız ya? Üf. Kovboy mu olayım? Hı, başladık herhalde arkadaşlar. Susun diyor burada. Aha, imposter olduk. Ne imparatoru? Gel lan. He. Kill, kill. Bunu da öldüremiyoruz ki arkadaşlar. He, he. Haydi. Aha. Imposter basmış. Kendimizi mi işaretlesek arkadaşlar? Carmen gitmiş. Evet. Ben şu diyorum. Kendi kafama göre attım. Aha, beni gösterdiler. Imposter'ı bulacağız burada arkadaşlar. Impostersanız Among Us'ta impostersanız sakın ama sakın. Ha, beni attılar arkadaşlar, bakalım. Ha, onu atmışlar. Sakın ama sakın yazı yazmayın. Yoksa kırmızıysa sizi görürler ve killet yapacağım onlara, durun. Arkadaşlar şurada pusu kuracağım. Ne oldu lan? Ne oluyor da? Oğlum ne oluyor? Görevim de yok ki. Killet! Öldürsenize şunu. Öldür abicim şunu. 2, 1. Aha, öldürdüm abi. Öldürdüm, resmen öldürdüm. Kazandık arkadaşlar. Kazandık. Evet, işte böyle. Böyle victory çıkıyor kazanırsanız. Bir tane adam öldüreceksiniz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Renginizi değiştirirseniz bu da değişiyor arkadaşlar. Yani bunu bilin.
Siyah alayım. Dit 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 dit. Evet arkadaşlar, size bir de şöyle gezdireyim size. Bakın böyle şapkalar var. Buradan böyle pets, skins. Bakın bende böyle duruyor bunlar. Hats. Bunlar var böyle. Evet, bunları almanız gerekiyor ama arkadaşlar. Çık şuradan ya, of. Öf, çıkmadı gitti. Kapat şurayı. Heh. Ha bak, ben de mavi olayım, şununla karışayım. Mavi olayım. Rengim... Aa, mavi nerede? Aa, mavi gitmiş ya. Mavi olamıyor. İyi, ben de bu mavi olayım. Arkadaşlar böyle susun dediğimde imparator... Of ya. Abi ya. 3 imparator. İmparator değiliz. Görevlere gideyim. Dur. Hemen şuna basacağız arkadaşlar. Basmayacağım. Ya da basmayayım ya aman. Herkes olabilir. Aç lan şurayı. Abi açmadı ya. Fixed like. Burada biri var. Abi burada biri var. Abi görmüyorsun diğer kişileri de. Bak. Adam seni öldürürse ne yaparsın? Aha. Başladık. Hadi başlayın abi ya. Oha, HS gitmiş. Hyundai gitmiş. Orange gitmiş. Defat bunlar gitmiş. Of. Oo, ejderhayı büyüttü be. Arkadaşlar şuna bakın, adamı öldürmüş. Böyle yazarsanız bu çıkmıyor arkadaşlar. Önce kandırıyor sizi. Defat. Ben geldim. Hemen bir renk olmam lazım. Mor mu olayım, yeşil mi olayım, bu mu olayım, bu mu olayım, hangisi olayım diyor. Bilemedim arkadaşlar.
Tamam, ben buyum. Bijo, mijo, bis, dis, kis, nis. Abicim kaybolma, kaybolma. Siz beni takip edin. Siz beni takip edin. Siz beni takip edin. Ananı. Aha, bu da geldi arkadaşlar. Biz de şey yazalım. Family. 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 Gönder. Arkadaşlar, family şey demek. Of. İki imparator var. Evet, şu Emergen'in şeyine bakalım. Aç. Aç. Bir. Ha. Ben bastım. Arkadaşlar, şuradaki benim. Yusuf. Yusuf. Yazalım ki Yusuf. Şey yazalım arkadaşlar. Şeyi niye göndermedi? 3. Imposter. Importor yazmış biri de. Ben de şunu dedim gitti. Imposter. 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 Ana. Ben bir şey yapmadım ki. Beni atacaklar kesin. Kime attılar? İmportasız devam etti abi. Devam et dedi. Oo, daha çok var. O zaman ben görevlere gideyim abi. Buradan bizi öldürmeye çalışanlar var. Bu arada arkadaşlar, bazen size atıyorlar ya uzaya. Orada ölüyorsunuz. Orada geri geliyorsunuz. Git lan başımdan. Abicim iştir, git başımdan. İşim var, git. Bunda görevler var arkadaşlar. İstiyorsanız görevleri yapın. İstiyorsanız da yapmayın yani. Beni ilgilendirmez. Aha. Defeat. Öldü la hemen. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı.